Ben bu kuyu da çok merak ettim Ertekin Bey, bunu nasıl yaptın? Böyle bir motor falan, su, suyu nasıl buldun? Burada su önemli.
Şimdi efendim <laughs> suyu çubukla bulduk. Zaten biliyorduk hani buralarda kışın oynayan, yani kışın oynayan ne demek? Kışın yeryüzüne çıkan, yazında kaybolan bir su var.
Hı.
Buralardan bir yerden geçiyordu. Ee, biz onu çatal çubuk yöntemiyle, hatta bizzat ben <laughs> tabii gezerek bulduk.
Oo, teknoloji.
Burada dediğim gibi şey var, e, kuyu kültürü. Herkesin e, sularını kuyulardan alınıyor. Şebeke suyu geleli on sene oldu. O da akmıyor zaten. Hani şu anda akmadığı gibi. Yani Temmuz ayındayız. Suyumuz yok. E, bu arada e, köylülerin suyunu şey yapıyorlarmış. E, Sinop merkeze veriyorlarmış.
Ha, ihtiyaç oraya daha fazla olunca evet.
<laughs> Ha, köylüler de susuzluktan kırılıyor tabii ki. Öyle de bir durum var. Yani adaletsizlikleri saymaya kalksak sayamayız. Artık vazgeçtik zaten. E, şimdi ne yaptık? E, teknoloji kullanılmış burada. Hidrofor var. E, bu hidrofor ne yapıyor? Suyu açtığımızda devreye giriyor. E, tabii elektrikli.
Elektrikli.
E, kapattığımızda da kapanıyor. Bir deneme yapalım. Şurada bir musluğumuz var.
Evet.
Çeşmemiz var.
Hemen açalım. O buradan bir e, şeye girsin.
Hı. Hı.
Tamam. Şuradan açacağız. Makine devreye girecek diyor.
Tabii buradan açtığımızda açalım. Şimdi açtık. Bu kuyunun suyunu ne yapıyor?
Evet.
Elektrikli hala çalışıyor değil mi?
Şu anda çalışıyor. Evet.
Tekrardan gidelim. Kuyunun içini görelim bu defada.
Hı hı. Tabii bak hemen girmiş. Evet, şuradan bir daha.
Ha, e, Kenan Bacanan bir yüzünü yıkasın.
Evet, yıkayalım. Tabii görsün hemen.
Hatta bir de tadına baksın.
Hemen görsün. Kendi imkanlarınla suyunu bulduk. Çok güzel.
Evet.
Su kaynaklarımız tükenmekte.
Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Bu bölgedeki kuyu suları çok kireçli. Onun haricinde hiçbir sıkıntımız yok.
Şu anda çalışıyor.
Şu anda motor hala çalışıyor. Biraz sonra basıncı tamamlanacak. dört bar, dört buçuk barda sabitlendi, sabitleniyor. Ee, çeşmeyi açtığımızda dört buçuk barın altına düşüyor.
Ay maşallah.
Şöyle bir içine bakalım.
Oo, suya bak. Ey maşallah.
Şöyle e, Ahmet Emin ne kadar görebileceğim.
Çekebiliyor.
Her bir daire bir metreli. bir, iki, üç, dört, beş. beş metre aşağıda sekiz metrelik bir kuyu bu.
Hı hı.
Kuyumuzu da kapattık.
Su kaynaklarımız tükenmekte olduğu için suyumuzu kendimiz artık kullanıyoruz.
Evet, bu bölgede şebeke suyu gelmeden önce herkesin pınarları vardır, kuyuları vardır. Hatta bazı insanların birden fazla kuyusu vardır. Ortak kuyular bile vardır.